İkinci Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa otuz yedi S D R Dikey Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. İkinci Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. S D R Dikey Yayınları sayfa otuz yedi sınıfınızda grup çalışması yapabileceğiniz bir etkinlik belirleyiniz. Gruplarınızı oluşturunuz. Aşağıda verilen davranışlardan grubunuza uygun olanları ile işaretleyiniz. Cevap. Hayır ifadesini işaretlediğiniz davranışlar için grup arkadaşlarınızla konuşarak kendinizi geliştirmelisiniz. Cevap, hayır ifadelerim hiç yok. İkinci Sınıf S D R Dikey Yayıncılık Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa otuz yedi ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.